Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda yetişkinler kalp rahatsızlıklarını gidermek ve varsa kalp rahatsızlıklarını tedavi etmek ya da hiç kalp rahatsızlığı yaşamamak için kullanabilecekleri, çocukların ise zihin gelişimi için kullanabilecekleri çok etkili bir kürü sizlerle paylaşacağız. Değerli canlar, kalp rahatsızlıklarına yakalanmamak ya da rahatsızlığınız varsa bunu gidermek için semiz otu tüketin. Yaşını tüketecekseniz günde bir tutam tüketmeniz yeterli. Kurusunu tüketecekseniz bir yemek kaşığını dört su bardağı suda kaynatın. Süzdükten sonra bir bardağını sabah, bir bardağını akşam ve bir bardağını da gece yatarken tüketebilirsiniz. Zihin gelişimi için de aynı şekilde. Yaşını tükettirecekseniz bir tutamını, kurusunu tükettirecekseniz makineden geçirilmiş halde aynı tarifi uygulayabilirsiniz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak destek olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.